Evet, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Aslında bunu ben video şeklinde atacaktım. Fakat görüntü kalitesini hiç beğenmediğim için bu şekilde yayın gibi yayınlayıp sonra videolar listeme eklerim diye düşündüm. Şimdi bu soru cevap videomuz gibi bir şey olacak. Yani sizler sayımız arttıkça bazı şeyler çok fazla sorulmaya başladı. Ben de bu yüzden, yani bu sebep nedeniyle böyle bir video serisi yapmaya karar verdim. Dediğim gibi normalde bunu normal video gibi yükleyecektim. Fakat tam olarak güzel şeyler yapamadım. Dolayısıyla bu şekilde canlı oldu. Şimdi tabii bu kalacak YouTube'da. Öncelikle en fazla sorulan sorulardan bir tanesi motivasyonunu nasıl sağlıyorsun şeklindeydi. Çünkü biliyorsunuz yani 9 saat çalıştığımız oluyor, 8 saat çalıştığımız oluyor. Yani kısacası çok çalışıyoruz. Ve insanların kafasında şöyle bir düşünce oluyor. Ya nasıl bu kadar uzun çalışabiliyorsun? Ya da ne bileyim bu istikrarı nasıl sağlayabiliyorsun?
Motivasyon hiç düşmüyor mu ya? Tabii ki hepimizin motivasyonu hep aynı kalmıyor. Fakat bizim amacımız zaten bu süreç boyunca olan motivasyonumuzu hep belli bir seviyede tutabilmek. Onun aşağısına inmeden çalışmamızı etkilememesini sağlamak. Dolayısıyla ben de sizlere kendi motivasyonumu nasıl sağladığım hakkında bilgi vermek istedim. Umarım hepiniz için yararlı olur. Tabii ki herkesin motivasyonu sağlama yöntemi aynı değil. Fakat belki benim yöntemim sizin de işinize yarar diye düşünüyorum. O zaman başlayalım. İlk maddemizle motivasyonumuzu nasıl sağlıyoruz? Bunu anlayalım. Hadi bakalım. Evet. İlk maddemiz istemek. İstemek motivasyonumuzu nasıl etkileyebilir? Şimdi hepimiz yeni bir senenin başında, belki de yeni bir haftada, yeni bir günde hep bazı şeyleri yeniden istiyoruz. Yani mesela kendimden örnek vereyim. Ben tıp okumak istiyorum. Ama önemli olan bunu her gün istiyor muyum? Yoksa bu isteğim geçici mi? Yani demek istediğim, hepimiz süreç başında hep yüksek saatler, yani yüksek, nasıl desem, yüksek yerlerde bazı şeyleri istiyoruz. Mesela ne bileyim, bazılarımız Boğaziçi'nde okumak istiyor, bazılarımız Cerrahpaşa'da okumak istiyor vesaire vesaire. Fakat sürece yaklaştıkça, sınav süresine yaklaştıkça, sınava yaklaştıkça, başarısızlıklarımız oldukça biz isteklerimizi küçültüyoruz. O kadar çok istediğimiz şeyden artık soğumuş oluyoruz ve yani istemiyoruz belli bir süre sonra bu olayı. İşte bu çok yanlış. Bizim hep motivasyonumuzun yüksek kalabilmesi için hep istememiz lazım. Hep isteyeceğiz ki bunun için çok çalışabilelim. Yani dolayısıyla istemek bizim motivasyonumuzu bu şekilde etkileyecek. Siz ne kadar çok düşüp kalksanız da hedeflerinizden vazgeçmemelisiniz. Önce çok isteyeceğiz. Sonra çok çalışacağız. İstikrarlı olacağız ve hedefimize kavuşacağız. Yani bu olay böyle. Her gün masa başına oturduğum zaman aklıma hep olmak istediğim yer geliyor. Diyorum ki isteklerimden vazgeçmemeliyim. Çünkü siz isteyince bazı şeyler olur. Siz istemeden hiçbir şekilde bir şey olmaz. Baş hedefimiz önce isteyeceğiz. Sonra başaracağız. Masanın başına geçtiğiniz zaman of şunu yapmak istiyorum dedikten sonra yapmanız gereken ilk şey, ilk adım Başlamak için herhangi bir şey yapmak. Yani ama bunu yapabilmek için önce istememiz lazım. Yani umarım anlatabilmişimdir. Önce çok isteyeceğiz, sonra inşallah başaracağız. Motivasyonumu sağlamamdaki ilk adım istemek. Hadi ikinci maddeye geçelim. Başarılarımız ve başarısızlıklarımız. Bence çok çok önemli bir konu. Şu an canlı değilmiş. Arkadaşlar şu an canlıyız. <laughs> Bu önceden kaydedilmedi canlı. Şu an saat hatta bakalım. Şu an saat 2'ye 10 var. Şu an canlıyız. Ben beceremediğim için canlı şeklinde yapıyorum videoyu. Her neyse. Başarı ve başarısızlıklarımızdan bahsedeceğim. Öncelikle geçen sene değil, pardon, çok özür dilerim. Bu sene Ağustos ayında sınav sonuçları açıklandı. Annem apar topar uyandırdı, dedi sonuçlar açıklanmış, dedim eyvah. Yani mezuna kalacağımı biliyordum zaten. Sadece 50.000 beklemiyordum. 30.000 civarı bir şey bekliyordum. Arkadaşlar ekranı açtığımda yaşadığım hayal kırıklığını tarif edemem. Yani o kadar gücüme gitti ki dedim ki annemlere, ya dedim bana birazcık süre verin. Yani bana dedim bir iki hafta verin, bir kendime geleyim. Hani bir kafamı toparlayayım. Yani ben ne yapmak istiyorum? Nasıl bir yol izleyeceğim? Ne yapacağım? O kadar kafam karıştıktı ki. Sonra artık sınır noktama geldim. Dedim ki ben daha fazla başarısız olmak istemiyorum. Çünkü o kadar bıktım ki inanın. Her seferinde başaramamak benim çok fazla sinirlerimi bozdu. Yani gerçekten çok fazla sinirimi bozdu. Ne zaman masa başına otursam o iğrenç anı aklıma geliyor ve diyorum ki o buradan uzaklaşmam lazım. Yani artık buna bir son vermem lazım. Zincirlerimi kırmam lazım. Zincirimizi kırmamız lazım. Başarısızlık insana mutsuzluk, aynı zamanda hırs getiriyor ama her şeyin bir sınırı var. Yani şunu unutmayın. Başarısız olduk diye ya ben bunu yapamadım yine yapamam diye düşünmeyeceğiz. Ama çok fazla başarı elde ettiğimiz zaman da ya ben bunu yaptıysam bunu hayli hayli yaparım deyip de sallamamamız lazım. Yani arada çok ince bir çizgi var. Umarım anlatabilmişimdir. Yani Hem başarı hem de başarısızlık bizi motivasyon konusunda çok fazla etkiliyor. Mesela bir deneme sınavınız çok güzel geçmiştir. Güzel gelmiştir sonuç. Bu size moral olur. Daha çok çalışırsınız. Bu güzel bir şey. Fakat bir denemeden yüksek yaptınız diye bu sizin yeteri kadar başarılı olduğunuzu göstermiyor maalesef ki. Yola devam etmeniz lazım. Bu sadece size yolunuzda size destek olan bir şey. Size moral veren bir şey. Fakat hiçbir zaman sınavdan çıkmadan önce, yani sınava girip çıkmadan ben oldum, bitti, bu işi halledeceğim demeyin kendinize. Sınav günü işimiz bitti mi ya? Daha bitmedi. Sınava girdik mi? Girmedik. Tam o zaman arkadaş. Sen daha tam olmadın. Daha iş bitmedi. Salmaman lazım. Yani devam etmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani başarısızlıklarımızdan ne kadar derece etkileniyorsak aynı çizgiyi başarılarımızda da korumamız lazım. Bir şeyi başaramadınız diye kafanıza takmayın. Başarısızlığı artık kabul etmeyin. Ama başarıya da kendinizi kaptırmayın. Bence bu çok ince ve çok güzel bir çizgi ve motive konusunda sene boyunca motivasyonumuzu korumak için bence çok gerekli bir şey diye düşünüyorum. Yani ikinci maddemizde başarısızlıktı. O zaman 3'e geçelim isterseniz. Hadi bakalım 3'e geçelim. Verim. Verim o kadar önemli ki. Şimdi verim diyeceksiniz ki ya verim motivasyona ne gibi bir etki yapabilir? Yapar. Neden biliyor musunuz? Motivasyonunuzu korumak için ya da hedefinize ulaşabilmek için saatlerce masa başında oturmak gerçekten önemli değil arkadaşlar. Yani siz eğer yatağa gitmeden önce günü bitirdiniz, topladınız masanızı, yatağa girdiniz. Ya bugün mükemmel geçti, çok güzeldi dediğiniz zaman ertesi gün onun vermiş olduğu enerji ve mutlulukla başlıyorsunuz. Fakat saatlerce masa başında oturmuş olsanız bile kendinize ya bugün sanki çalıştım ama aynı zamanda çalışmamış gibiyim. Yani pek verimli olmadı diyorsanız sorun var demektir. Neden biliyor musunuz? Böyle hissettiğiniz zaman ertesi güne başladığınızda bir buruk başlıyorsunuz. Ve şöyle düşünün, biz bunu uzun bir sürece yaydığımızda, yani mesela YKS'ye hazırlanan arkadaşlarımız için biz bir sene boyunca çalışıyoruz ve Haziran'da bir sınava giriyoruz. Ben Haziran'a kadar olan süreçten bahsediyorum. Yani burada bir aylar söz konusu.
Bu aylar boyunca siz verimsiz bir şekilde çalıştığınızı hissediyorsanız motivasyonunuz çoktan gitmiş demektir. Hatta belki bıraktınız çalışmayı. Fakat her günü olabildiğince verimli geçirerek ertesi güne başladığımızda ister istemez bu uzun vadedeki motivasyon düzeyimizi arttırmış oluyoruz. Yani anladınız mı demek istediğimi? Verim çok önemli aslında. Sadece ders çalışmak için değil. Aynı zamanda motivasyonumuz için de çok fazla önemli. Yani günü nasıl bitirdiğiniz çok fazla önemli sizin için. Çünkü aslında biz sanki gün gün değil de bu bir süreç bizim için. Yani böyle inişli çıkışlı. Hani biz bu inişli çıkışı olabildiğince az tutmaya çalışıyoruz. Standart sapmayı azaltmaya çalışıyoruz. Yani bir gün çok üstteyken bir gün altta olmayı engellemeye çalışıyoruz. Bir gün çok verimli, bir gün çok verimsiz olabilir ama bizim amacımız her günü olabildiğince verimli geçirmek ki sene boyunca olan motivasyonumuzu düşürmeyelim diye. Yani verim çok önemli bir konu diye düşünüyorum. Motivasyonu sağlamada bu 3 madde benim için her şey. İstemek, başarısızlık ya da başarılar ve verim. Tekrar bir üstünden geçecek olursam ki hepsini şurada toplamak istiyorum. Motivasyonumu 3 şekilde sağlıyorum. 1. İstemek. 2. Başarılarım ve başarısızlıklarım. 3. Verimim. Bu üç şey birleştiği zaman bize asıl başarıya götürecek olan şey oluşuyor. Bu da istikrar. Motivasyonunuz ne kadar uzun süre yüksekse istikrarınız da bir o kadar iyi olur. Ben şuna inanıyorum. İstikrar, bir şeyi başarmak istiyorsanız her şey. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben kendi adıma konuşayım. Mezun senemde bir gün çok iyi çalışırken bir gün 3 gün belki 4 gün hiçbir şey yapmadan geçirdim. Bu şekilde bir Ocak ayına kadar geldim. Ocak ayından sonra öyle bir bozuldu ki istikrarım. Motivasyonum zaten gitmişti. Arkasından istikrar da gidince o sene başarısızlık benim için kaçınılmaz oldu. Yani ben bu yüzden söylüyorum. Motivasyon bizim için ilk şey. Yani bu yüzden ilk videomuz motivasyon hakkında. Yani motivasyon olmasa biz bu işi yapamayız arkadaşlar. Çünkü motivasyon bize istikrarı getirecek. İstikrar bize başarıyı getirecek. Adım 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 ilerleyeceğiz. Yani umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Şimdi hepsini bir yerde toplamak istiyorum. Şuraya geleyim.
Dediğim gibi önce çok isteyeceğiz. Bir şeyi çok istemeden asla onun için uğraşamazsınız. İstemediğiniz bir şey için uğraşamazsınız. Hedef çok önemli. İsteyeceğimiz şey, istediklerimiz çok önemli. Yani umarım anlatabilmişimdir. Masa başına geçtiğinizde bir anlığına değil, her gün isteyeceksiniz. Çok isteyeceksiniz. Bir şeye ulaşmak için ya o kadar isteyeceksiniz ki arkadaşlar uykunuz kaçacak belki. Diyeceksiniz ki ya ben bunu istiyorum, yapacağım. Yani istiyorsunuz bunu. Önce çok isteyeceğiz. Sonra başarısız ve başarısızlıklarımız ve başarılarımız bizi bir yere kadar götürecek. Ama şunu unutmayın, başarısız olmak kötü bir şey değil. Yaptığınız her denemedeki her yanlış, her düşük net, inanın bakın bana inanın, sizi bir adım bir adım öne atacak. Ya bu çok çok önemli bir şey diye düşünüyorum. Fakat şunu da unutmayın, başardığınız her an gerçek hedefinize ulaşmadığınız sürece, yani diyelim ki bir denemeye girdiniz, tam olarak anlatamadım, cümle biraz düştü. Diyelim ki bir denemeye girdiniz arkadaşlar. Ya sonuç çok güzel geldi, deneme kolay da değil. Yüksek seviyeli bir deneme olsun. Belki sınavdan bir ay önce, inanın bakın o sınavdan bir ay önce o bir ayı salın. İnanın yoğun çalıştığınız 2,5 ay gitti demektir. Yani yolun sonunu görmeden paçaları sıvamayacağız. Başarı aklımızı karıştırmayacak ama başarısızlıklar da bizi düşürmeyecek. Bu ince çizgiyi çok iyi korumamız lazım. Son olarak da verime bir daha değinmek istiyorum. Verim bizim için çok önemli. Verimsiz çalıştığınızı hissettiğiniz her an motivasyonunuzu düşürecek. Çünkü bu şekilde olmaz diyeceksiniz kendi kendinize. Dolayısıyla verim bizim için çok kritik bir önem taşıyor. Lütfen bu dediklerimi bir düşünün. 3 madde. Ben kendim için bunu uyguluyorum. Ağustos'tan beri çalışıyorum. Çok fazla böyle ağır bir salmam olmadı. Tabii ki de ara sıra çalışamadığım zamanlar herkes gibi oluyor. Ya mesela bugün çalışamadım çünkü kedilerimden bir tanesi hastalandı. Bütün gün başında bekledim. Dün gece uyuyamadım mesela. Ama benim motivasyonumu düşürmemeli. Çünkü ben uzun vadede olan bir yolculuktayım. Bu uzun vadeli bir yolculuk bizim için. Dolayısıyla Yani dolayısıyla ne olursa olsun lütfen vazgeçmeyin. Motivasyonumuzu koruyacağız. Sonra motivasyon, istikrar ve başarı bize gelecek. 3 adımda biz bu yolu başaracağız. Ama lütfen dediklerimi uygulayın, dinleyin. Ben çok güzel bir yöntem olduğunu düşünüyorum bunun. Umarım sizler için de işe yarar. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum hepinize dinlediğiniz için. Zaten bu video serimizde yer alacak. İlk Cuma'nın videosunu çekmiş olduk. Dediğim gibi kalite yüksek olsun istediğim için bu şekilde yapıyorum. Bu saatte oldu, kusura bakmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Yarın inşallah görüşürüz. Ya yayında ya da haftaya cuma yeni bir videoda. Hiç fark etmez. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler, iyi geceler. Ne zaman izliyorsanız. Ve dediklerimi de unutmayın. Hadi bakalım. Herkese iyi geceler. Kendinize çok iyi bakın. Püskülün de püskül uyudu çoktan. Oh, şöyle de göstereyim oğluşumu. Püskülün heybetini. Heybetli. Yumuşacık bir göbüş. Saf yağ. <laughs> Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Size iyi geceler diliyoruz hepinize. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Görüşürüz diyoruz. Bay bay de. Hadi bakalım. Herkese görüşürüz yarın inşallah.